Livanur Migros'a geldi. Livanur, ne alacaksın?
Ben vermedim.
Şey Zeynep, <laughs> hadi karıştırdım. Hadi. Ne alacaksın? Spider-Man boyama seti alıyor Zeynep. Başka ne alacaksın Zeynep?
Öyle söylüyorlar değil mi? Ay, Cadılar Bayramı için. Bu yeşil bak.
Başka ne var? Balon.
Evet, vallahi.
Ama Cadılar Bayramı geçti Zeynep.
Bak. <laughs> Annemi.
Kimin setleri? Annenin reyonu burası. Hangi annenin reyonu?
Kanka. Kanka bunlardan kullanıyor.
Zeynep'in reyonu.
Hayır. Benim benim. Annemin benim yoğunum. Bu da beyaz.
3 tane muzlu mama aldık. Hadi gel. Çikolata al, ondan sonra bisküvi al. Gidelim.
<laughs>
Hadi Zeynep. Ne alacaksın? Gel. Gel. Nereye gidiyorsun Zeynep? Hadi başka ne alacaksın? Bu kadar mı? İyi hadi. Burada bir şey yok. Burada çay var.
Ben
Ver. Ben tutayım hadi. Evet, Zeynep bir tane de bundan aldı. E bu da çocuk katili. Ne yapacağız şimdi?
çocuk katili değilse neyi vardı?
Bu algı da burası hep.
Hı?
Algı da almayalım. Bunlar çocukları öldürüyorlar. Tamam al.
Alamadı.
Kutulu mu?
He, kutulu.
Sana kutulu çıkmaz.
Kapat hadi Zeynep, niye kapatmıyorsun? Hadi yeter, gidelim. Yeter. Hadi.
Hayır.
Hadi Zeynep, çok şey aldık.
Aa.
Hadi.
Aa.
Hadi.
Aa.
Hadi, hadi kapatıyorum videoyu.
Ayaklara bakacağım.
Nelere bakacaksın?
Ananas değil.
Onlar çürük, onlar çürük Zeynep.
Ananas değil tabii. Utanırım beni baba. Heyecan vereceğim. Heyecan vereceğim.
Bitmiş. Ejder meyvesi bitmiş Zeynep.
Her şey bitti.
Ejder meyvesi bitmiş, hadi gel.
Tabu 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 tabu
Hadi gidelim, yürü. Hadi gidelim, yürü.
tabu. Ben.
Alacağım mı? Yaz değil ki.
Babamın şeyleri. Babamın.
Dondurma eriyecek Zeynep, hadi gidelim, yürü. Hadi gel.